Merhaba arkadaşlar. Bugün de postane ile ilgili bir video işleyeceğiz. Bu videoda hem diyalog yer alıyor hem de kelimeler yer alıyor. Bu yüzden oynatma listesinde her iki listeye de ekliyor olacağım. E, aynı gördüğünüzde atlayabilirsiniz. E, çünkü bazen e, sadece dersleri takip eden arkadaşlar olabilir. Sadece diyalogları takip eden arkadaşlar olabilir. Bu yüzden her iki oynatma listesine de ekliyor olacağım. Hemen başlayalım. Ee, hemen başlıyorum. Αυτός ο λογαριασμός έληξε χτες. Yani bu faturanın, bu faturanın dün süresi geçmiş, süresi dolmuş. Έληξε süresi doldu anlamında. Στο ταχυδρομείο postanede demek. Tam net hatırlamıyor olabilirim ama yine de bu konuda da bilgi vereyim. Tahi eski Yunanca'da hızlı demek. Ee, yanlış biliyorsam videonun altına bakıp tekrar eklerim. Diyalogumuz Mariana, pardon Marina ve Ipallilos e, arasında geçiyor. Hemen başlatıyorum. Καλημέρα, αυτά τα δύο γράμματα για Τουρκία παρακαλώ. Merhaba, Türkiye için bu iki mektup lütfen. Gramma mektup demek. Aşağıda da kelimelerde göreceğiz. Grammata iki tane olduğu için mektuplar. Απλά, basit ya da normal yollama anlamında soruyor. Basit mi? Όχι, ekspres. Hayır, ekspres. Κάνουν πέντε ευρώ και τριάντα λεπτά. beş euro otuz kuruş yapıyor. Ορίστε. Είχα και αυτή την ε, ιδιοποίηση για ένα συστημένο. E, buyurun. Ve iadeli taahhütlü için bir bildirim aldım. Yani bir tane de mektup gelmiş iadeli taahhütlü, onu soruyor. E, Δώστε μου την ταυτο, ταυτότητά σας. Bana kimliğinizi verin. Περιμένετε. Bekleyiniz. Ο φάκελος σας εδώ. Zarfınız burada. Ευχαριστώ πολύ. Çok teşekkür ederim. Θα ήθελα να πληρώνω και τον λογαριασμό της ΔΕΗ. Elektrik faturasını da ödemeyi isteyecektim. Bu arada DEH'i aşağıda e, tekrar söyleyeceğim ama DEH elektrik idaresinin kısaltması. Uzun hali de parantez içerisinde aşağıda yazdım. Dimosia Epichirisi Elektrizmu demek. E, bu şekilde kullanılıyor. Devam ediyorum İpalilos'la, memurla, postanedeki memurumuzla. Ne? Misoleptaki. Evet, yarım dakikacık. Bizdeki bir dakika bekle şeklinde. Misoleptaki yarım dakikacık demek ama enaleptaki olarak da kullanılıyor. Bir dakikacık. Ee, bu da ek bilgimiz. Αυτός ο λογαριασμός έληξε χτες.
E, bu, bu faturanın e, son ödeme günü geçmiş de diyebilirsiniz. Bu faturanın süresi doldu ya da dolmuş tam tercümesi. Πρέπει να πάτε στην ΔΕΗ. <coughs> Özür dilerim. Elektrik idaresine gitmelisiniz. Αλήθεια, gerçekten mi? Popo. Popo arkadaşlar hayret ettiğimiz şeyler için kullanılıyor. Hayret diye çevirebilirim bunu. Ya da şaşırma ünlemi olarak düşünebilirsiniz. Δεν το πρόσεξα. Dikkat etmedim. Συγγνώμη, affedersiniz. Hemen gelelim kelimelerimize. De elektrik idaresi demiştik. Dimosia Epichirisi Elektrizmu. E, postane bizdeki P T T kısaltması. E, tabii aynı anlama gelmiyor ama zaten söyleyeceğim anlamını. Eğer Yunanistan'a gittiyseniz mavi ve sarı amblemi var. Elta. Elta postane. Postanenin kısaltması. Elenika Tahidromia. Yani e, aşağıda hemen stelno. Göndermek. Gönderiyorum demek. Epistoles resmi, gramata mektuplar ya da grama. Aynı zamanda grama harf demek. Başka yerde karşılaşırsanız da bu ek bilgiyi paylaşmış olayım. Ben çoğullarını yazdım. Gramata mektuplar. Mektup. Kartes kartlar ya da karta kart. Dema kargo paket anlamında ya da demata kargolar paketler. Fax fax. Tahidromikes epitages posta çeki. Sto eso, esoteriko yurt içi, yurt içine, yurt içinde. Sto exoteriko yurt dışı, yurt dışına, yurt dışında. Yan tarafa geçiyorum. Fakelos zarf demek. Grammatosima pul demek. E, paralamvano teslim almak. Apla yukarıda da gördük. Basit yolla mı gitsin? Basit demek. Sistimena iadeli taahhütlü. İdopisi bildirim anlamında arkadaşlar. Bu arada e, bana yorumlar geliyor. İşte telaffuzunuz çok iyi değil konuşurken. Evet dersler çok güzel, çok harika, bilgiler çok iyi ama telaffuzda sıkıntı var. Evet var, biliyorum. Bunu her seferinde ben zaten kendim söylüyorum. Ee, şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, siz misal İngilizce konuşuyorsunuz. Aksanınız doğru olmayabilir ama sizi anlıyorlar. Sıkıntı yok. Evet, bunu düzeltmeli miyiz? Kesinlikle düzeltmeliyiz. Ee, siz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ha, ben yanlış kullanmıyorum bu arada. Sadece aksanla ilgili problemlerimiz var.
Ee, misal çalışacaksınız. Ohi, ohi değil, ohi. Tonus neredeyse onun üstünü uzatarak söylediğinizde aksanınız zaten düzelmiş oluyor. Siz bu şekilde çalışabilirsiniz. Ben maalesef hızlı hızlı videolar çekmeye çalıştığım için ve farklı bir işim de olduğu için çok fazla vakit ayıramıyorum. Ama bu dersleri sizlerle paylaşmak istediğim için de bu dersleri yapıyorum, yapmaya devam edeceğim. Siz aksanlarınızı düzeltmeye çalışın. Ee, ben de elimden geldiğince doğru söylemeye çalışacağım. Dediğim gibi bir deftere yazabilirsiniz. Ohi şeklinde değil de ohi şeklinde telaffuz doğrudur. Ya da elikse değil de elikse e, doğru telaffuzdur. E, evet yapabiliyorum, biliyorum ama hızlı hızlı olduğu zaman olmuyor. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. İyi çalışmalar.